Eş, merhaba canlar. Bugün size mobilde masa nasıl iki veya fazla saç takılır onu göstereceğim. Başlamadan önce abone olur musunuz? Sağ olun. Şimdi Play Store'a Lemur Browser yazın. Yükleyin, ben de yüklü. İlk önce birkaç izin isteyebilir, izin verin. Chrome Web Store yazın. Roblox yazın. Ekleyin. Şimdi Roblox'a girin ve hesabınıza da giriş yapın. Ben de acık işte. Avatar'a girin. E, şimdi bu kadar da aksesuarlara basınca limitsiz bir şekilde takabileceksiniz, olmazsa sil yükle yapabilirsiniz. İşinize yaradıysa abone olur musunuz?